Hydraface cihazı ve R F başlığı niçin kullanılır? Birincisi cildimizin sıkılaşması ve toparlanması söz konusudur. Cilt altını kontrollü bir ısı ile uyarır. Bu sayede kolajen ve elastin üretimini destekler, yüz ovalimizin belirgin kalması için önemlidir. Cihazı açıyoruz. Görmüş olduğunuz başlık R F başlığıdır. Başında iki top bulunur. Şu şekilde ve nasıl uygulanır? Cihazdaki fonksiyonlara geldiğimizde R F başlık modunu açıyoruz. Cihazın kendi üstünde de açma, kapama düğmesi bulunmaktadır. Bu şekilde kişinin hissettiği noktaya kadar akımı verebilirsiniz. Ben genelde yedi numaraya kadar ulaşıyorum. İki çalışım modu var. Ee, titreşimli çalışım modu seçilebilir. Dalgalı çalışım modu çe-, seçilebilir. Amaç hafif bir etkiyle cildi alt katmanlarda ısıtmaktır. Çalışırken yine şu şekilde başlığımızı özellikle çene ve gıdı bölgesinde hafif hareketlerle yukarıya doğru iterek çalışabiliriz. Belli noktalarda hissiyat artıyor ise kişinin buna dayanabileceği noktaya kadar düşürebiliriz. Genel olarak acısız, ağrısız bir işlemdir. Konforlu bir kullanımı vardır. Genelde cilt bakım rutinlerimizde bu uygulamayı yüz bölgesi, gıdı bölgesi, eee, gibi noktalarda uygulayabiliriz.